Part 2'ye hoş geldiniz. Nedense part 2 yapmak zorunda kalıyorum sürekli. Bunları toplayıp geliyorum. Bunu da kullanmaya karar verdim. Ve içindeki paraları başka bir yere koydum. Peşinizde çantanın içine deniz kızımı koyacağım. Ama kuyruğu biliyorsunuz yani arkadaşım da aynı şekilde denedi ama kuyruğunu yani 3, 4, 5 kişi ölesiye kırasıya çıkarttık ama olmadı. Bunun pembelisi yani ilk serisi. Ben 10. serisini aldım. Arkadaşım 1. serisini aldı. <laughs> Ama onunki de çıkmadı yani. Seviyeye göre değilmiş. Onunki de sağlam. Bunun için tarağı koyacağım. Bu tarağı. Koyup geliyorum. Gelemiyorum. Yani bunun içine başka bir şey yapmak istemiyorum ama sonra düşündüğüm kadarıyla hani tarak tek olmasın. İçine bu kıvırıcıyla rastgele açayım. Hani burası saç için olsun yani. Şöyle buraya saç eşyaları. Saç eşyaları için büyük değil mi? Büyük aslında ama tarak sığıyor oraya. Başka bir yere sığmıyor. Bizimkiler de bantla bir şeyler yapıyorlar deniz için falan. Bu zaten direkt böyle dondurucuya benziyordu. Bu kalsın yani. Bununla oynamayacağım. <laughs> Bu üç kutudan birini açacağım. Bundan başlıyorum. Ya da şu iki altın sarısını bırakalım. Bununla başlayalım. Gümüşle. Bakın bir kelebek kanadını yukarı, bir kelebek kanadını aşağı çekiyoruz. Ve bu şekilde açılıyor. Ve içinden ne çıkacak? Çıkamıyor.